Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün American Truck Simulator oynuyoruz. Ee, bayağı da video atmıyordum yani, bir iki hafta falan oldu galiba. İki hafta video atmıyordum. Böyle bazı sıkıntılardan dolayı video atamıyordum. Ama tabii ben şu- sürekli shorts videoları yayınlıyordum ama normal videolar atamıyordum. Şimdi çok güzel bir araç moduyla karşınızdayım. Porsche dokuz yüz on bir kullanacağız. Şöyle zaten görüyorsunuz abi. Ya aslında ben modu <laughs> ne zamandır indirmiştim. Bir iki ay öncesinde hatta modu indirmiştim de videosunu çekecek fırsat bulamamıştım. Yani bir vakit bulamamıştım. Sonunda şimdi videosunu çekiyorum. Porsche dokuz yüz on bir konu şöyle çok güzel bir araç bu arada. Şöyle hatta ben hazır rengini şöyle kırmızı yaptım. Araca en yakışan renk kırmızı bence. Hep böyle mavi konu, bu sefer de kırmızı olsun dedik. Bakın abi, Porsche dokuz yüz on bir Turbo. Şöyle dört tane egzosu var, canavar gibi bu arada. Gerçekten cayır cayır yanıyor. Bu arada arkası basık, ön taraf hafif böyle kalkık bir araç. Ama gayet iyi bu arada, bakın farları vesaire. Çok güzel bir araç. Bu arada gideceğimiz yollar nasıl ben hiç onu bilmiyorum. Yine oyuna en son gelen e, Texas D L C'sinde oynuyor olacağım. Yollarımız güzel bakın, fena değil, böyle ağaçlık güzel yollarımızı. Aracın içi çok iyi, özellikle bakın abi şu Porsche e, August Node çok iyi ve aracın koltuk vesaire kırmızı abi, çok iyi bu arada. Şu an araç kıpkırmızı bildiğin, hem aracın içi kırmızı, dışı kırmızı, şu direksiyon olduğu kenarları kırmızı, göstergeleri de kırmızı yanıyor. Bayağı bir iyi bu arada bakın. Üstü falan bu arada açılabiliyor aracın, yok açılmıyormuş pardon, açılabiliyor sandım. Gayet güzel bir araç bu arada, Ar- arkaya kadar da gelebiliyor. Hemen şöyle yolumuza çıkacağız. Sesi çok iyi bu arada, bakın ses bayağı iyi bu arada. Şimdi ben el freni tabi ben çekmiştim. Vay, araç yerine dön. Bu arada ben de aracı ilk defa kullanıyorum. Daha önce hiç kullanmamıştım. Sinyal gözüküyor, çok küçük gözüküyor. Keşke birazcık daha belirgin olsaymış. Neyse. Aracın içinde de navigasyon var ama o navigasyon çok küçük ya. Bu sergi yol ama çok fazla böyle düzlük yollar yok ama araç gerçekten çok hızlı gidiyor. Anam anam anam, araba yerinde durmuyor abi. Ha bak. Pat diye fırlayıp gidiyor. Bakalım bu araçta takla atabilecek miyiz? Atmayız herhalde ya. Çok hızlı araç bu arada.
Bu arada işler çok fazla bağırmıyorum da sesim falan. Seste patlama vesaire olmuyordur. Ayna da ne güzelmiş öyle böyle yuvarlak yuvarlak. Çok güzel bu arada, çok şık duruyor yani. Neyse, ben bu navigasyonu kapatayım, hem aracın içinde hem de şuradaki hız göstergesi doğru çalışıyor diye düşünüyorum. Bakayım, evet. altmış yapmış hız şeysi de doğru çalıştığına göre ben bunun navigasyonu açmayacağım. Dışarıdan çok fazla belli oluyor sesi. Ben tabii çok fazla kamerada kullanamayacağım için hemen iç kameraya geçiyorum. Araç bayağı iyi bu arada. Çok fazla <laughs> hızlı gideceğimiz yolu maalesef bu diye D L C'de çok böyle düzlük yollar ve her zaman oyunumuz böyle şey alanda böyle <laughs> Kaliforniya haritasında çok güzel böyle düzlük yollar var da bu Texas D L C daha çok böyle ağaçlık böyle orman yolları falan var. Ben şu an D L C'nin tam en sağ tarafındayım şu an. En alt ve uç tarafında e, oynuyorum. Başta böyle yukarı tarafta ormanlık alanlar var. Bir ara on, oralardan oynarız frenler. Bir dakika, ben bunun fren gücüne galiba birazcık düşük değil mi bunun? Ya da aracın kendisi mi? Bir dakika, şunun frenleme şiddetimiz nasıl yapıyorduk ya? Oyuna, evet. Frenleme şiddeti bu kadarmış. Birazcık daha arttırsam mı şunu, bir dakika. Ha evet, biraz da çünkü aracın freni bana pek tutmuyor gibi geldi ondan. Hafif arttırdım. Daha önce bir şey kullandık ki hep oyunda e, tıp kullanmıştık en son. Daha doğrusu ben onun videosunu çekmedim de onu da yakın zamanda yayınlarım. Diğer araçlar kullanırken bazı fren şi şiddetin bazı kısım çünkü böyle bir de pat diye durmasın böyle. Ama hızlı araçlarda dursun yani çünkü araç zaten hızlı. Bir de fren tutmazsa hemen e, geçeriz yani. Allah Allah. Bir dakika bir dakika. Sen ne yapıyorsun lan? O manyak mısın sen? Amaç bildiğim baharelerin üst- üstüne çıktı. Buradan benim hatam var. Ben yanlışlıkla şu e, ben şey saate bakacağım derken oraya ba bakmadım ve araç bildiğin kaldırımın üst- üstüne çıktı. Allah'tan takla atmadık ha. Yine iyiymiş araç. Taklamadık ama kaldırımın üstüne gittik böyle, iki tekerlek üstünde gittik bildiğin. Sanki motor gibi. O olsa bakın be- benim hatam. Hasar çok hasar aldım mı yok.
Hasar. Bir dakika dur. Hasar kaç? yüzde altı biraz almışız ama çok da hasar yok yani, aman aman. Çünkü Östergo da bunda bayağı iyiydi bir de şu. Bir dakika abi. Yok, ben buradan geçeceğim bak, demin az daha oraya gidecektim. Bazen bu navigasyonda şaşıyor böyle. Ben mesela düz gitsem o yamuk gösteriyor. Orada yollar hakikaten iyi ya. Böyle farklı bir hayat harita modu mesela bulamadım bunda. Bulursam bununla harita modu önce ama harita modu çok yok. Var da çok böyle güzel yollar yok yani. Daha çok böyle Amerika'ya ait şeyler var. Ben böyle başta böyle e, Türkiye'ye ait olsun, onlar pek yok. Sonuçta bir e, ETS gibi değil tabi bu. Amerika'da geçen boyun. Bu arada bir dönüş falan yokmuş abi. Bu arada dö- dönüş var sandım. Bir dakika dur. Şu an galiba şehir iç- içine mi gidiyoruz ya? Abi ben şunu açayım abi. Direkt navigasyon çok küçük. Azıcık böyle şey yaptık mı araç böyle eğildi mi gözükmüyor. Bir saniye abi dur. Yok bak. Bu burası da kapalıymış bu. Yoksa oradan dönecektim. Ama çok çok bu arada kayıyor. Onu fark ettim. Azıcık böyle viraj dönerken frene bastım. Hemen kayıyor yani. Azıcık hızlı gitsek hemen orada takla atarız yani. Çok böyle iyi kontrollere sahip araç değil anladığım kadarıyla. Baksana abi, çok çabuk çünkü anlatıyor. Daha önce kullandığımız lüks araçlara göre birazcık şey bunun kontrolleri. Vay abi şunu, daha yüz yirmi üç kilometremiz değil tabii ki de bu. Bunu her seferinde unutuyorum ama yine ha, oyunun işte pardon şöyle mini kilometre çevirdim çünkü bu mod yüklerken sıfırlandığı için bu bunlar standart, tamam. Sıfırlanıyor çünkü. Bak normalde yüz doksan beş kilometreymiş abi, o da bize yüz yirmi üç gösteriyor. Tabi şeydi mildo. Şu an normal kilometreye çevirdik onu.
Bakın şu an yokuşu bile doksan yüzde rahat çıkabiliyorum. Ama çok güçlü gerçekten. beş yüz kırk mı beş yüz yetmiş beygir böyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Sonra da bakacağız tabi buna. Sanki birazcık düzlük var gibi. Bakın çok çabuk uzun abi. Rahat şu an yüz kırk yüz elliyi gördük. Çok başa yok. Demin ki bu araçta iki yüz üstü çok rahat görülür. yüz ellide şu an. Vay, bu kadar hızlı araç. Ama bu kadar hızlı gidersek de takla atacağız gibi geliyor. Çok da hızlı gitmeyeceğim ben bununla. Daha yolumuz var. Ama bakın şu an yüz seksen yüz seksen beşte bir gördüm. Tam böyle tam simit yapamadık ama bir düzlük bulabilirsem sonuna kadar basacağım ama böyle yollarımız yok maalesef. Sonra da bakın şurada bir azıcık düzlük var ama çok fazla yok. Burada bir basabildiğim kadar basacağım. Hafif yokuş aşağı. Şimdi full düzlük ya. iki yüzü gördük bakın. iki yüz on, iki yüz on beş, tamam yeter bu kadar, viraj geliyor. iki yüz on beşe kadar çıktık. Ya biraz daha düzlük olsa benim tahminim iki yüz otuz iki yüz elli civarı biz ulaşırdı bu. Daha önce bizim en son biz hangi araba kullanmıştık? En son da ne kullanmıştık? Biz en son <laughs> nostalji yapıyorduk. O tarz böyle eski araçlar bulabilirsem on, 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 onları da çekeceğim de o tarz araçlar çok pek çok yok yani. Böyle Tofaş bulursam Doğan onları da çekeceğim ama gerek yok yani. Biz hep çünkü lüks araçlar kullanıyoruz. Kalas belasız geldik. Demin orada benim hatam, araç kaldırımın üstüne falan çıkardık ama onun için niye ne bir arabaya çarptım ne araç taklattı, daha hiçbir şey böyle olmaz. Şu an bakın seksen kilometrede her şey olabilir. Bazen son dakika kayıp gidiyor araç. O, o olabilir yani. Takla da atarız, her şey olabilir. Sıkıntı yok. yüz elli ile şu an viraja bakın çok rahat bir şekilde dönebilirim ama çok da keskin viraj değildi. Aracın kullanımı gayet iyi bu arada ama yani bilmiyorum daha tam kontrolleri bence orta yani, ne iyi ne kötü, çok böyle yan yatmıyor da ama çok da iyi de değil yani. Şu an bakın bana virajı iki yüze dönsem kesin o araç takla atardı buradan, ben iki yüze dönmedim. Yine de bayağı da hızlı gitti ama çok düzlük yollar yok ama yani şu viraja bile yüz elli yüz altmış da dönmek bence ga- ga- gayet iyi.
Toprak yoldan gitmiyor biliyorsun. Daha önce toprak yoldan gittiğimde kasa ve aracı uçurmuştuk. Ondan artık toprak yolda gitmiyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle şöyle makas atacağız. Havalardan. Toprak yoldan geçmek yok. Aracın ba araç bu arada ön tarafı da baskı olduğu için hepten bu sefer direkt havada takla atarız. Şöyle kulaklıklar çok ses yapıyor direksiyonda. Zaten geldik şirkete abi. iki kilometre şöyle ben dış kameradan göstereyim. Araç bayağı iyi. Bakın sinyaller kırmızı çok yine benim sevmedim tarzda ama ses çok iyi bu arada. Şu bağırma sesi olsun. Allah. Hava çok hızlı abi, ne yapayım? F f frenler bile tutmadı yani. Hasar biz onu birazcık hasar aldık ama yine son dakika bir kazamızı yaptık yani. Kapıya çarptık. Benim çizdiğim rota zaten burada bitiyordu. Burada bir park yeri falan var mı? Yani şu arabanın yanına park edelim. Bu sefer böyle hepten yol tasını rotayı çizmedim, bir şirketin önünde bitirelim dedim. Bunları drift yapamayız ve yapıyoruz da ha. Allah. Bak. Takla atarsa demiştim. Drift yapmaya kalktım ve yine de takla attık. O zaman videoyu burada bitirelim. Ben şu araç yine takla attım bak. Ee, takla atmayacağım dedim ama yine de takla attım abi. yüzde yirmi bir hasarımız oldu. Video bakayım ben kaç dakika oldu. on dört dakika, daha kısaymış ya, neyse. Yani her an her şey olabilir, dediğim gibi takla atmamıştık ama şurada ben bir drift yapmaya çalıştım. Ama şuradan iş yaparken de takla attık, sıkıntı yok, hemen ben şuraya park eder onu bitiririm yani, bir dakika dur. Park gibi falan diyor ha. Evet şu, şu o zaman ben şunu şöyle yapayım, bakın şu an burada. Evet, en iyisi böyle abi, şöyle kontağımızı kapatalım. Çok tahmin ettiğim gibi uzun bir video olmadı.
El freni çektik mi çekmedim mi? Keşke bir el freni sesi gelseymiş. Ses, animasyon vesaire bunda yok yani. Diğer çoğu araçlarda var da bunda animasyonunu eklemişler. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün Porsche dokuz yüz on kullandık ve en sonunda yine taklamızı attık yani. Ama aslında ben buna drift atardım. Ben hazır toprak yapmışken drift atayım dedim ama şurada bir el freni vesaire olsaydı çok güzel drift yapardım ama zaten ben drift yapmayı beceremiyorum. Aslında be beceremiyorum, böyle Assetto Corsa ve Forza gibi oyunlarda güzel drift yapıyorum ama zaten bu bir yarış oyunu değil dediğim gibi. Biz oyunu oyun tır oynayan biz oyunda tırdan başka tüm araçları kullanıyoruz yani. En az kullandığım araç zaten tır oyunda. Bakın bu arada şu aracın modu da var yani, bu bir şey aracı. Ee, değişik bir araç bu. <laughs> Yabancılara ait bir araç yani Türkiye'de görebileceğiniz araçların değil değil şuradaki olan. Yani bu aracın da belki modunu çekeyim, yoksa ben bu aracın şeyini gördüm yani modunu. Olmadı bir sonraki günde bunu kullanırız. Hep böyle değişik araç olsun, bilindik araç olmasın yani. Pek bilindik araç değil şuradaki duran kahverengili. Onu da çekeriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kaç dedim bilmiyorum ama ee, Porsche'yi kullanmış olduk. Güzel bir gezinti oldu. Güzel bir sürüş oldu bence. Ee, ben keyif aldığımı düşünüyorum. Aracın kontrolü ve kolları falan gayet iyiydi bu arada. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, ben bu aslında şu an ben oyunda şu ana kadar e, yükledim, kullandığım modların hepsinin linklerini ben aslında koyabiliyorum ama YouTube'da şöyle bir şey var. Ee, videonun açıklama kısmına link koyduğumuz zaman telif gelebiliyormuş. Ben öyle duymuştum ama ne kadar doğru tabii bir bilmiyorum. Ondan dolayı ben mod linklerini maalesef paylaşamıyorum arkadaşlar ama yani şöyle diyeyim siz: American Truck Simulator Porsche dokuz yüz on bir mod dediğiniz zaman direkt karşınıza çıkacaktır yani. Zaten ben mod nasıl diye bir videoda çektim bundan. Ee, bir önceki videoda onu çekmiştim. O video zaten oyuna nasıl mod indirir, nasıl mod klasörüne atılır, hepsine detaylı bir şekilde, bir şekilde gösteriyorum. Mod indirmeyi bilmeyen varsa o videoyu izleyerekten de yapabilir. Yani modların linklerini aslında ben koymak istiyorum ama dediğim gibi YouTube'da telif gelebiliyormuş. Artık doğum yanlış mı bilmiyorum ama ben bir yerden öyle duydum bir videodan. Ondan ben herhangi bir mod tıkı falan koyamıyorum. Ama siz zaten modu ismini altaktan da indirebilirsiniz yani. Yine A T S mods nokta L T sitesinden daha önceki videoda gösterdiğim gibi oradan tüm modları indirebilirsiniz. Evet, bugün videomuz bu kadardı. Umarım videodan keyif almışsındır. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.